Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle yumuşacık, mükemmel bir poğaça yapıyoruz. O kadar kolay, pratik ve tam ölçülü bir poğaça tarifi ki herkes kolaylıkla yapabilir. Emin olun bugüne kadar yaptığınız en güzel poğaça tarifi olacaktır. Mutlaka deneyin. Hamuru için yoğurma kabına 1,5 su bardağı süt ekleyelim. İçerisine yarım su bardağı su ilave ediyorum. 1 çay bardağı 125 milim sıvı yağ ekleyelim. Bir bütün yumurta ekliyorum. Burada yumurta isteğe bağlıdır. Yumurta sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz. İçerisine 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yarım paket yaş maya veya 1 paket kuru maya da ekleyebilirsiniz. Maya ve yumurta iyice dağılana kadar çırpalım. Daha sonra un ilavesi yapalım. Yaklaşık 5-5,5 su bardağı kadar un kullanabiliriz. Un eklerken her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Bakın hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde. Oldukça yumuşak ama yağlı bir hamur olduğu için ele yapışmayan bir hamur oluyor. Hamurumuzu bu şekilde yoğuralım ve toparlayalım. Daha sonra üzerini örtelim. Ilık bir ortamda yaklaşık 25-30 dakika kadar mayalandıralım. Evet, yaklaşık 25 dakika kadar hamurumuzu dinlendirdik. Öyle çok fazla kabarmasına ihtiyacımız yok. Yani bakın zaten hamurumuz gayet güzel bir şekilde kabarmış, mayalanmış. Hemen içerisindeki maya kokusunun çıkması için hamurun havasını alalım ve toparlayalım. Bu aşamada mümkünse tezgahınızı çok az sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Ben un kullanmıyorum hamurumuzu toparlarken. Çünkü bu tür hamurlarda ve poğaçalarda un ile toparlarsanız hamurunuzu poğaçalarınız sert olur ve güzel mayalanmaz. Bu şekilde hamurdan 15-16 tane kadar beze yapıyoruz. Ben bugün tepsiye sığması için 15 tane beze yaptım. Yani 15 tane tepsime tam ölçü olarak sığdığı için 15 beze yaptım. Bu şekilde bezeler yapıyorum ve yine un kullanmıyorum. Zaten hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için un kullanmanıza hiç gerek yok. Tam 15 tane beze olacak şekilde bezelerimi hazırladım. Ve şimdi hiç beklemeden poğaçalara şekil verme işlemine geçiyorum. Poğaçalarımı peynirli ve patatesli olarak hazırlayacağım.
Bezeleri küçük bir çay tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra içerisine peynirden yerleştiriyorum ve elimle de üzerine bu şekilde bastırıyorum ki poğaçalar çok güzel şekil alıyor ve çok güzel kabarıyor gerçekten. Ben bir kısmını bu şekilde peynirli, bir kısmını da patatesli olarak hazırlayacağım. Patatesli de inanın çok lezzetli oluyor. Bu şekilde haşlanmış patateslere birazcık karabiber ve tuz ilave ettikten sonra hamurların içerisine koyuyorum ve yine poğaçalara şeklini veriyorum. Benim tariflerim gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz tam ölçülü garantili tariflerdir. Kötü olan, beğenmediğim hiçbir tarifimi paylaşmıyorum kanalımda. Gerçekten denenmiş, kanıtlanmış tariflerdir. Sizler de bu şekilde bu ölçülere bağlı kalırsanız nefis poğaçalar yapabilirsiniz. Evet, poğaçaları bu şekilde hazırladıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum. Tepsinin içerisine çok az sıvı yağ sürdüm ve tepsiye yerleştiriyorum. İsterseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Ben bu ölçülerden tam bir tepsi dolusu poğaça yaptım. Dilerseniz ölçü sayısını iki katına çıkartarak da iki tepsi poğaça hazırlayabilirsiniz. Aralıklı olarak tepsiye yerleştiriyorum. Tepsiye koyarken birbirine yapışmamasına özen gösterin çünkü poğaçalarımız kabarıp iki katına çıkacaktır. Üzerine de bir yemek kaşığı süt ile açtığım yumurta sarısını sürüyorum. Bugün poğaçaların üzerine susam, çörek otu falan serpmiyorum. Sade olarak pişireceğim. Yaklaşık bir 10 dakika kadar tepsi mayası verdikten sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bakın poğaçalarımız nefis oldu ve çok güzel bir şekilde pişti. Üzerine örtüp bir 5 dakika bekletirseniz daha yumuşacık olur. Benim fırınımda 25 dakika gibi bir sürede pişti. Tabii ki fırından fırına pişirme süresinde farklılık olabilir. Şöyle bir tanesini bölelim ve iç dokusuna bakın. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Nefis poğaçalar hazırladık. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Tabii ki sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere de paylaşabilirsiniz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.